Başlık: Alişani'nin Zafer Marşı. Yükselir dağlar gibi Alişani İmparatorluğu, birlikte atılır adımlar, zafer dolu yolumuz. Bayrağımız göklerde dalgalanır gururla, adalet, güç ve sevgi her yürekle sonsuzca. Alişani, güçlü millet, imparatorluğun şanlıdır. Her köşesinde zafer yankılanır, adın hep anılır. Birlikte kurduk bu yurdu, sonsuz sevgiyle dolu. Alişani İmparatorluğu hep parlayacak bu yolu. Her meydanda cesaret, her kalpte sadakat var. Dostumuz Osmanlı, gücümüz sonsuza kadar. Alişan'ın emriyle kuruldu bu kutsal diyar. İleriye atılırız, zafer her zaman yanımızda var. Alişani, güçlü millet, imparatorluğun şanlıdır. Her köşesinde zafer yankılanır, adın hep anılır. Birlikte kurduk bu yurdu, sonsuz sevgiyle dolu. Alişani İmparatorluğu hep parlayacak bu yolu. Bir milletiz, bir yüreğiz, tarih bizi yazacak. Alişani İmparatorluğu dünyaya adını duyuracak. Her savaşta, her zaferde bir bayrak dalgalanacak, adımız sonsuza dek şanla anılacak. Alişani güçlü millet, imparatorluğun şanlıdır. Her köşesinde zafer yankılanır, adın hep anılır. Birlikte kurduk bu yurdu, sonsuz sevgiyle dolu. Alişani İmparatorluğu hep parlayacak bu yolu. Bu marş, Alişani İmparatorluğu'nun gücünü, birliğini ve şanını yücelten bir eser oldu. Ülkenin ruhunu temsil etmek için güçlü bir parça.